İTTİHAD-I Muhammedi Cemiyeti'nin kuruluşu Hicri yirmi altı Muharrem bin üç yüz yirmi yedi, Rumi dört Şubat bin üç yüz yirmi dört, Miladi on yedi Şubat bin dokuz yüz dokuz. Bediüzzaman Hazretlerine İTTİHAD-I Muhammedi Cemiyeti ve kurucusu Derviş Vahdeti üzerinden iftira ve uydurma haberler yapıldığından, Bediüzzaman'ın on bir Mart'ta Volkan Gazetesi'nde yazmaya başladığı ve cemiyetin ise ikinci kez on altı Mart'ta tekrar kurulduğu zamanlardan itibaren ileride tafsilli izah edeceğiz. Şimdi ise hem tarihi sırası olması hem de aklımızda genel bir fikir oluşması açısından kısaca bahsedeceğiz. Bu cemiyet bazı kaynaklarda bilinenin aksine Volkan Gazetesi'nde yayınlanan İTTİHAD-I Muhammedi Cemiyeti Nizamnamesi'nin ikinci maddesine göre Hicri bin üç yüz yirmi yedi, Miladi bin dokuz yüz dokuz tarihinde İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne muhalif olanlar tarafından Volkan Gazetesi İdare Odası'nda kurulmuş bir cemiyettir. Gazetenin birinci, yirmi üçüncü ve yirmi beşinci, yirmi dokuzuncu sayılarında alt başlık olarak İnsaniyete Hadim, Dini, Siyasi, Yevmi gazetedir. otuzuncu, yüz onuncu sayılarında yine başlık üstünde her gün sabahları neşrolunur. İnsaniyete Hadim, Dini, Siyasi Osmanlı gazetesidir. kırk sekizinci, yüz onuncu sayılarında ise İTTİHAD-I Muhammedi Cemiyeti'nin mürevvic efkarıdır alt başlıklarına yer verilmiştir. Belirttiğimiz üzere Volkan Gazetesi'nin kırk sekizinci sayısından itibaren ilk sayfasına ilk defa konulan İTTİHAD-I Muhammedi Cemiyeti'nin mürevvic efkarıdır fikirlerini anlatan ve teşvik eden bir yayın organıdır şeklindeki kayıttan cemiyetin kuruluşunun Rumi dört Şubat bin üç yüz yirmi dört, Miladi on yedi Şubat bin dokuz yüz dokuz olduğunu anlıyoruz. Bazı ilim adamlarının zikrettikleri beş Nisan bin dokuz yüz dokuz tarihi cemiyet açısından doğru değildir. Bu sayıda kurucuların tamamı yer almamıştır. Bediüzzaman Hazretleri İstanbul'a geldiği ve cemiyetten haberdar olduğu günden beri bu cemiyetle alakalı olmaktan çekinmemiştir. Ancak iş siyasete kaçınca desteğini çekmiş ve hatta Derviş Vahdet'i ciddi manada ikaz etmiştir. Volkan Gazetesi sahibi Derviş Vahdeti'nin kurucusu ve başkanı olduğu İTTİHAD-I Muhammedi Cemiyeti'nin esas faaliyete geçişini de Ayasofya Camii'nde okutulan bir mevlid merasiminde ilan etmiştir. Bediüzzaman da bu tarihte İstanbul Merkez İdare Kurulu'na seçilmiştir. İleride belgelerle izah edip sizlerin de göreceğiniz üzere bu cemiyet hiçbir şekil ve yönden siyasetle alakası olmayan, parti ve fırka olmadığı gerek nizamnamesinde, tüzüğünde, gerekse Bediüzzaman Hazretleri'nin ifadelerinde belirtildiği halde her ne hikmetse bazı tarihçilerin kendi şahsi kanaatlerine göre cemiyet olarak değil fırka olarak kurulmuştur ve amacı da siyasidir denmektedir.
Ancak bu tabiri uyduran Tarık Zafer Tunaya'ya göre bile İTTİHAD-I Muhammedi Fırkası parlamento içinde kurulan gizli ve ihtilalci eğilimli bir parti değildir. Volkan ve Mizan gazeteleri İttihat ve Terakki Cemiyeti aleyhine yazdığı yazılarla muhalefet cephesi oluşturmuştu. Zira İttihat ve Terakki Cemiyeti'nden çok büyük beklentisi olan Osmanlı aydınları uyguladıkları dine, şeriata ve hürriyet, adalet ve müsavat gibi hürriyetçi söylemlere aykırı icraatlarından dolayı beklentilerine cevap bulamamışlar ve muhalefete başlamışlardı. Bunların içinde Bediüzzaman Said Nursi de vardı. Bediüzzaman, İttihat ve Terakki Fırkası kurucuları olan Jön Türkleri ikaz ediyordu. Siz dini incittiniz, gayretullah'a dokundunuz, şeriatı tezyif ettiniz, neticesi vahim olacaktır diye ikaz ediyordu. Bediüzzaman'ın başlangıçta kurucu olarak değil ama mensubu olmayı şeref kabul ettiği İTTİHAD-I Muhammedi Cemiyeti'nin nizamnamede, tüzükte belirtilen kuruluş gayesine kimsenin itiraz etmesi mümkün değildir diyor ve videomuzu burada bitiriyoruz.